Ankara Bahçelievler'den hepinize selamlar. Saat 6'yı 19 geçe başlattım slotu, saati. Ve şu an hala sipariş düşmedi. Bugün hava yağmurlu olacakmış. Uyarı gelmiş fakat hiç yağmurlu gibi durmuyor. Artık kuryelikte sezon bitti. Bahçeli Evleri söylüyorum. Diğer bölgelerde de aynı olacağını düşünüyorum. Çok sipariş olduğunu düşünmüyorum. Bahçeli Evlerin genelini öğrenciler oluşturuyordu. Üniversiteler kapandı, okullar kapandı. Herkes memleketine döndü. Tatile gidecekler tatile gitti. Ve artık sipariş düşmüyor. İşte dün 3,5 saatlik slot seçtim bir tane. Akşam seçtim. Akşam iş olur diye düşündüm. Gündüz saati çok olmaz dedim. Ama 3 saat bekledim. 3 saat boyunca sipariş atmadı. Tam böyle saatin bitmesine yarım saat kalmış. Ben bisikletimi kilitledim artık, dedim bu saatten sonra sipariş atmaz. Tam kilitledim, bana bir tane sipariş düşmüş. Sonra ben de kendim yarım saat molaya aldım. Yani böylelikle 3,5 saat boyunca çalıştığım, seçtiğim saat boyunca hiç sipariş atamadım. Durum böyle. Şu anda da beklemedeyim. 41 geçiyor ve hala sipariş düşmedi. Zaten herkes beklemede. Tam 1 saat 2 dakika olmuş. 7'yi 2 geçiyor. Şimdi sipariş attı. Gidiyorum o zaman. Oturup bekliyordum. Şimdi gideyim. Yani 1 saat 2 dakika beklemek nedir?
Dün zaten dediğim gibi hiç sipariş düşmedi ya. Bir tek bende değil, motorcularda da öyleydi. Bir motorcu kız arkadaşımız. O da yani 3 paket atabilmiş herhalde. Bugün depoda zaten herkes yatıyor. Yine bir kız arkadaşımla görüştüm, motorcu. Bahçeli'den. Onu da uzak yerlere atıyormuş. Ama kaç 6 saatte 12 paket atabilmiş. Yani saatte 2 paket çok az. Anlayacağınız sezon yazın bitiyor. Bu iş mevsimlik iş gibi düşünün. Kışın çalışacaksınız soğukta, yazın da çalışamayacaksınız çünkü iş yok. Neyse, siparişimi alayım. 11 geçiyor 7'yi. Siparişimizi teslim ettik. Bakalım bir sonraki sipariş ne zaman gelecek? Bekliyoruz. Biraz hareket edelim. Şeye doğru, 7. Cadde, Aşkabat Caddesi'ne doğru gidelim. Belki oralarda sipariş atar. Gerçi atsa buradan oraya da atar da. Atmıyor ama. Neyse, bir tane video gördüm. Sipariş neden atmıyor izleyin diye. Herhalde videoyu ilk 2 dakikasına kadar anca izleyebildim. Yani o kadar saçma ki. Şey diyor, internetinizin açık olması <laughs> lazım diyor. Mobil veriyi açık tutun diyor. Ya zaten bunu bilmeyen yoktur herhalde. Mobil veriyi kapatıp da sipariş bekleyecek olan yoktur diye düşünüyorum. Ben söyleyeyim size sipariş neden gelmez diye. Şimdi sipariş neden gelmez? <laughs> Mobil verinizi açın, o yüzden gelmez falan diyormuş. Şimdi <laughs> sinirlerim bozuldu ya. Bazen sistemsel sorun olduğunda sipariş gelmez. Bana sipariş düşmediği zamanlarda ben ne yapıyorum? Ki bunu herkes söylüyor. Uygulamaya girip ön belleği siliyorum uygulama ayarlarından. Sonra bir uygulamadan çıkış yapıp tekrar giriyorum. Sonra konumu açıp kapatıyorum. Uçak modunu alıp tekrar uçak modundan çıkıyorum.
Yani böyle sanki sisteme yeni giriş yapmışız da işte sisteme yeni giriş yapmışız gibi paket atma ihtimali biraz daha artıyor gibime geliyor. Yapanlar da bu şekilde söylüyor. Ha, şimdi bir sipariş attı. Güzel. 11 geçe teslim etmiştik. 15 geçiyor. Sipariş attı. 4 dakika bekletmiş. Yani böyle bunları yaparsanız sipariş atma olasılığı, erken atma olasılığı daha yüksek olur. Onun dışında ne söyleyebilirim? Yani eğer internet zayıfsa sipariş atmama olasılığı da yüksek oluyor. Yani o yüzden internet zayıf olduğu zamanlarda bir uçak modunu alıp uçak modundan çıkın. Düzelebiliyor. Ama genelde sipariş neden atmaz? Sipariş olmadığı için atmaz. Sipariş olmazsa sipariş atmaz. Ah, geçtim. Geçmişim. Şimdi şu an 17 geçiyor. Merhaba, kolay gelsin. Teşekkürler. Teslim alıyorum. Şimdi 18 geçe teslim aldım. Biraz gecikmeler oldu. 19.39 siparişi bıraktım. Üçüncü siparişim geldi. Ona gidiyorum. Siparişi teslim ettikten hemen sonra sipariş attı. Saat 8'i 3 geçiyor. McDonald's'a gidiyorum. Sanki siparişler düzelmeye başladı gibi. Atıyor yani. Bu dördüncü siparişim. Evet, saat 8:23. Siparişi bıraktım. Bir dakika geçmeden sipariş attı. Kabul ediyorum. Şu an 4 sipariş atmışım. 5. siparişe gidiyorum. 185 TL 10 kuruş. Bahşiş zaten yok, görüyorsunuz. Slotum saat 9:15'e kadar devam edecek. Yani bir saatten az kalmış. Büyük bir ihtimalle 2 sipariş daha atarım atmam saatim biter. Evet. 5. siparişimi teslim ettim. Şimdi bir dakika geçmeden yine 6. siparişi attı. Kabul ediyorum.
Yarım saatten az vaktim kaldı. Ama yarım saat gibi bir vakit diyebiliriz. Bunu attıktan sonra bir sipariş daha atarsa 7 siparişle slotu tamamlayacağım. Şimdi 5 geçiyor. Teslim ettim ve bir sipariş attı. Alıyorum. 10 dakika sonra da slotum bitiyor zaten. Evet, saat 21.22. Son siparişimizi de teslim ettik. Ve karşımıza bu ekran çıkıyor. Yani slot yakında bitiyor diyor ama slotum bitti zaten. Şöyle yenilesem düzelir mi? Düzeldi, evet. Çalışmıyorum diye ekran çıktı. Şimdi bakalım ne kadar kazanmışız bugün. 3 saat 18 dakikada 327 TL 04 kuruş kazanmışız. Bahşişsiz. Bahşiş olunca yanında kalp gözüküyor. O zaman gidelim.